Annem Mutfakta'dan merhabalar. Ben Hülya Erol.
Ben İrem Erol.
Neriman Ünal.
Kamera arkası Işıl.
Evet. Bugün Kurban Bayramı tatili için İrem gelmişti Doruk'la beraber. Arkadaşı da tesadüf Bursa'dan geldi.
Bursa'dan Neriman.
Neriman canım. Kek istedi canları. Hiç dedim bana bakmayın. Kalkın dedim. Bir tane kek yapın ben yiyeyim. Ben bugün tatildeyim dedim. Neriman hikayesi olan bir keki anlatmaya başlarken dedim bunu çekelim dedim. Evet hayatım sen başla şimdi bu öğrenci keki.
Sohbet sırasında onu anlatırız. Bir şey yapalım, malzemeleri sayıp bir çırpma aşamasında dinleyelim o hikayeyi.
Ha, evet malzemeleri söyleyelim ilk önce.
Tamam. Malzemelerimiz şöyle: 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker.
Evet. Çırpıldı galiba onlar.
Bunu evet çırptık önden. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, unuyla karıştırılmak üzere 1 su bardağı ceviz. Unumuz burada 3 su bardağı un. Eleyerek hazır ettik 3 su bardağı unu. 1 paket karbonat, pardon özür dilerim, kabartma tozu.
Kabartma tozu.
Üzerine dekorasyon yapmak için bir miktar kakao, gördüğünüz gibi bir çay bardağından biraz fazla ve bir su bardağından eksik süt dekorasyon için.
Evet şimdi bu tepside benim yaptığım bir şeker uygulaması ilgimi çekti. Normalde biz unla yaparız ama sufle türü tatlılarda da şeker yaparız. Neden şekeri tercih ettin?
Ben bunu sadece bu kekte değil, genel anlamda şekerli olan keklerde tepsi ya da kek kalıbının piştikten sonra kekin yapışmamasını sağlamak için tereyağıyla kenarları dahil sürüyorum. Üzerine şekeri ekip eleyerek, eliyormuş gibi hareket ederek etrafını da şekerliyorum. Onun sebebi şudur: hem yapışmayı engelliyor hem de kek piştikten sonra etrafındaki beyaz tortuların olmasını önlüyor.
Hı hı.
Hem de şeker tadı gayet herkes tarafından makul bir tat. Diğer türlü un olan kısımlar eğer fazla kaldıysa rahatsız edici oluyor. Bunu engellemek için.
Şimdi biz başlayalım.
Şimdi karışmaya başlayalım.
Bir hikayeyi de anlat bakalım. Bu keki ne zaman yaptın?
Evet, bu keki 1995 senesinde Ünye Süper Lisesi'nde hazırlık döneminde İngilizce dersi esnasında
Ünye. Nerede?
Ha.
Ünye'de
Ünye'de.
Fuat Turgut Hoca'nın dersinde
Hangi malzemeleri katıyoruz?
Sen anlat, ben bunları biraz çırpayım.
tamam, şu anda 3 yumurtayla bir su bardağı şekeri çırpıyoruz iyice.
Ha. Şekeri.
Hı.
Hocamız İngilizce pratiğini arttırmak için farklı bir uygulama olsun diye pasta tarifi İngilizce olarak verin dedi. Sağ olsun Ceyda Uzun arkadaşım, sınıftan arkadaşım.
Sınıf arkadaşı. Kaç yaşındasınız?
O zaman 14 yaşındaydık 95 senesinde.
<laughs> Heh, evet.
Şu anda görüşmüyoruz. Herkese selam olsun bu arada. Ünye Süper Lisesi'nden mezun olan arkadaşlara. 95-99 mezunları.
Evet.
Fuat Turgut hocamız da yoğurdu, bir su bardağı yoğurdu, bir su bardağı sıvı yağ.
Heh, ben yoğurdu ilave ediyorum.
Yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ olabilir. Tercihe göre.
Evet.
Veya yarısı tereyağı, yarısı zeytinyağı olabilir.
Olabilir tercihinize göre.
Nasıl arzu ederseniz. Evde ne varsa da diyebiliriz aslında, değil mi? Pratik bir kek çünkü.
Tabii ama sağlıklı olmak lazım. Tamam. Bunu çırpayım ben.
İyice çırpalım.
Anlat sen şimdi. Ha, o arkadaşını bunu öğrettin. Nasıl tahtaya yazdı?
Bu arkadaşımız, evet, o zaman kara tahta var biliyorsunuz.
Hı hı.
95 senesi. Arkadaşımız tahtaya yazdı. Bizler defterimize geçirdik. O dönemde tabii bu 14-16 yaş kızların mutfakta kek yapma dönemleri.
Evet.
Keyifle bir başladım. Onun verdiği tarifte bu arada fındık vardı. Ceviz değil.
Karadeniz'de olup da tabii yani ceviz olmaz.
Çok doğru. Aynen.
<laughs> Yöresel.
Dolayısıyla fındıkla başladım yapmaya.
Ha.
Sonra ceviz. Evde üzüm varsa ceviz artı üzüm. Fakat üzüm katınca şekerin miktarını azaltmakta fayda var.
Hı.
Çok tatlı olmasın. Çikolata olabilir. Hem damla çikolata veyahut evde olan çikolata parçacıklarını oluşturarak bir su bardağı.
Evet.
Unla karıştırmak üzere bu elediğimiz unun içerisine katıyoruz ki batmasın.
Hı. Bunun peki şeyi ha onu söyledin esprisi.
Esprisi o. Unla sıvıyı karıştırdığımda
Hı hı.
çökmesini engellemek için.
Solak mısın?
Evet, solan.
Peki hı hı.
Kabartma tozunu da katmıştık içine.
Nerimancığım o okulu bitirdin.
Buyurun.
Nereye gittin? Ne mesleğin ne?
Evet, ben aslen Fatsalıyım.
Evet.
Dolayısıyla Ünye'de evet 95 yılında başladım. 2,5 sene oradaydım.
Evet.
Fatsa'daki okula geçtik. 7 arkadaştık bu arada. Rüya, Özlem, Meltem,
Ha.
Adem, Murat Güneş, Buket.
Ha.
7 arkadaştık.
Evet.
Onlarla birlikte Fatsa'dan mezun olduk.
Evet.
Herkes bir yerlere gitti. Ben Uludağ Üniversitesi'nde okudum. Ekonometri bölümünden mezun oldum.
Ha.
Sonra çeşitli işler yaptıktan sonra da son olarak bilgi sistemleri, bir otomotiv fabrikasının bilgi sistemleri bölümünde yönetici olarak 2 yıldır çalışıyorum.
Evet. Bu limon da benim katkım olsun.
Tamam.
Ne içindir bu?
Limon iyi bir lezzet verdiğini inanıyorum ben keklere.
C vitamini. Evet.
Annemin bütün tariflerinin bir püf noktası vardır.
Oo, buna dikkat o zaman.
Evet.
<laughs>
Önemli.
Kimsenin vermediği püf noktalarını.
Kabarması için olabilir C vitamini.
Nerede yaşıyorsun?
Bursa'da 18 senedir Bursa'da yaşıyorum.
Bursa'da. Aa,
Üniversiteyle birlikte sonra annem, babam, ailem geldiler.
o hepsi geldiler. Hı hı. Peki memleketini özlüyor musun? Oranın yemekleri de çok güzel aslında. Ben Samsun'da, değil mi?
Evet, komşularımıza selam olsun.
<laughs> Fas'ta bizim bir Fransızca öğretmeni vardı, Gül Hanım.
Onlarla.
Bizim Azot'ta bir mühendisle evlenmişti.
Hmm,
Oranın ağası bayağı zengin bir aile.
evet, evet.
Bizim aynı apartmanda oturuyorduk Samsun'da. Ona da selam olsun ama bilmiyorum.
Soy ismi? Gül Hanım. Ben hatırlıyorum sanki öyle birini.
Bir öğretmen çok bakımlı, çok neşeli.
Evet, çok güzel.
Yani oranın sosyetesi.
Evet, doğru.
<laughs> Gerçekten öyleydi.
Biliyorum ben. Soy ismini hatırlayacağım.
Evet. Eşi de hı hı, çok sevimli, çok iyi bir dostluk yani.
Noksanoğlu değil. Başka bir şey. Düşüneyim bakayım. Evet, evet.
Ama sonradan evet sarışın.
Böyle topuz yapar saçını. Evet. Tamamdır. Çok karıştırmamak gerek değil mi?
Tamam şey dökelim. Hı hı, tabii.
Sulanabilir.
Şimdi yarısını dökelim, yarısını kakaoyla. Yarısını bir tarafa dökelim bunu, değil mi?
Tamam. Tamam. Evet.
Hı hı.
Böylelikle birkaç çeşit sunum. İki farklı
Hı. Tamam.
yarı oldu mu?
Olmadı mı? Olmuştur.
Tamam.
Olmadı mı? Ben göremediğim için tamam.
Bir kaşık daha çekeyim. Tamamdır.
Ha.
Şimdi
Hı. Dök onu annem.
Hepsi mi?
Evet.
Oo.
sütümüzü de
Şu şeyi alabilir miyim ben çırpıcıyı?
tabii
Hı.
tepsimin yarısı cevizli sade kek, yarısı kakaolu cevizli kek.
İsmi ne olsun bunun? Ben İnternete.
Pratik kek diyorum ben. Ne diyelim?
Bence öğrenci keki diyelim.
Öğrenci keki diyelim peki.
<laughs> Anadolu Lisesi'nde, işte Süper Lise'de ama öğretmenin de çok güzel bir uygulaması.
Aynen.
Yani eski öğretmenlerimiz çok farklıydı ya.
Öğretmenlerimize de şey olsun, esin olsun bu yöntem.
Evet. Evet. Evet.
Benim hiçbir öğretmenim iyi değildi valla.
Benim iyiydi.
Bazı öğretmenler efsane yazar.
Neydi? Melek öğretmen miydi?
Bazı öğretmenler de çocukların hayatını karartır.
Aynen. Bir tane hamşi vardı Semiha Şakir'den. Allah onu bildiği gibi yapsın. Nasıl ama?
Güzel. İkisi bir arada oldu bu.
Evet.
İkisi bir arada keki.
Ona da birazcık yapayım mı şöyle?
Tamam, desen olsun.
<laughs> Öksüz kalmasın.
Mozaik.
<laughs>
Mozaik olsun ona da.
Şimdi Işıl kızar.
İçine
Ben bunu bir sıyırayım, sonra koyayım.
Evet.
Onu Doruk'a verelim.
Ben Yok.
Ha, yemez vallahi.
Yok yok, çiğ
Ben
Dur annem.
O
yapayım anne.
yumurta ya.
Orada
zaman şöyle yapalım.
Ha,
ses yapma.
Onu yaparız.
hemen.
Şu konu şuraya girelim. Bunun pişmişini gösterelim.
Evet.
Bunu şimdi ısınmış olan fırına mı süreceksiniz?
Evet, 170 derece, 175 derece ısınmış olan orta kata süreceğiz.
Onu söyleyelim. Hı hı.
Hı.
15 dakika sonra bir 5-10 10 derece şeye, değil mi?
Hı.
Aynen. Bir ayarı biraz daha düşürerekten, çünkü yanabilir kekimiz.
Hı hı.
Kabaracaktır bu esnada.
Evet.
O kabarıklığını da korumak, muhafaza etmek adına bir 15-20 dakikada o şekilde tutup totalde 25-30 dakika yeterli kekin pişmesi için.
Hı hı. Sıcak. Yani aynı ölçüde yapmış olduğumuz kekin pişirilmiş hali.
Evet.
Nefis kokuyor.
Hı hı. Kesebilir miyiz?
Doruk gel. <laughs>
Bu arada tarçın da ektik biz buna.
Aa, ne zaman?
Evet. O Hülya Hanım'ın, Hülya teyzenin fikriydi. Bir de bir güzel.
Çok güzel. Ona ektik mi? Ona da ekebiliriz.
Buna da tarçın ekelim mi? Tarçınımız var yanımızda.
Olur, ekelim. Bunun için mi ekeceksiniz? Ne yapacaksınız?
Yok. Üstüne şey yapacağız. Ispalayacağız.
Bunun servisini nasıl yapıyorsun Nerimancığım?
Ne yapalım? Şey mi keselim?
Hı.
Şöyle.
Nasıl? Sen bildiğin gibi yap.
Tamam. Güzel kesiliyor. Bu bir işaret. Şöyle hepsinden alayım o zaman.
Hı hı.
Güzel, bıçağıma yapışmadığına göre iyi durumda. Çok mu büyük? Küçülteyim mi?
Yok, iyi. Bir tane alabilir miyiz oraya? İçini görmek için.
Şey, spatula falan nasıl alayım onu?
Şurada bak spatula.
Hı. Şöyle altı birazcık almalıyım galiba şuradan.
Oo,
Güzel değil mi koktu?
çok güzel kokusu.
Çay da demlendi.
Oh, harika. Biz tamamız.
Bugün evet.
Biz güzeliz. Pozları verip bitirelim o zaman.
<laughs> Doruk, Doruk.
Ben tabii
Gel. Gel anneciğim, anneanneciğim gel.
Bu arada eksperimiz gelsin.
Bitirelim.
Anneannesinin yetiştirdiği gurme
Gelmiyor mu?
Evet, o şu anda bir
arkadaşımız. Doruk Bey, sizin damak tadınızın
Anne.
Oha, ne ara?
testi gerekiyor.
Ne ara oldu ya?
Bir anda oldu her şey.
Gel Doruk'cum.
Tamam.
Evren bir anda.
Burada yemek zorunda mıyım?
Doruk yanağındaki şeyler ne? Doruk gelsene.
<laughs> Doruk çok tatlı.
Hadi video bitmiyor bir türlü.
Bitmeyen video.
Ben o zaman şu kışlık hazırlıkları göstereyim.
Tamam.
Bitiriyor muyuz videoyu?
Evet.
Efendim gurmemiz şimdi yorum yapacak.
Sıcak mı geldi?
<laughs>
Tansiyon, şeker falan.
Anneanne. Hakikaten o kadar sıcak mı?
Çok güzel.
Ver.
Yok yok.
Yüzün karanlık görünmüyor. Şu tarafa geçebilir misin?
Şu ışıktan kaçalım.
Ama çok güzel kokuyor.
Nasıl?
Yok, bu elinize sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Demek ki ver.
Ve denize koşacak bunu yedikten sonra.
Aa!
4-5 çayına.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Sevgiyle kalın. Siz de sevdiklerinizle böyle paylaşımlar yapın. Sofralarınız şen, sağlık içinde olsun, neşeyle de olsun.
Sevgiler. İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramlar.
2017, onu da söyleyeyim.
2017 Ağustos
28 Haziran, Ağustos, değil mi?
29.
29
29
29
Ağustos
Ağustos.
Ağustos.
2017.
Evet.
Zafer Bayramı'ndan bir gün önce.
Aa,
Dikili'deyiz.
Aa, Zafer Bayramımız da kutlu olsun.
evet.
Esas
Çok önemli.
Evet.
Zafer Bayramı pastası olsun bu.
Aa, evet.
Ne dersiniz?
Evet.
<laughs> Evet. Bunu ben götüreyim. Fırına koyayım.
Bir şey koyacak mıyız?
Efendim, için tarçın koyduk.
Tarçınımız. Tarçınsız mı olsun bu? Tamam.
Koymuşuz.